Evet, soruyu bil, balonu patlat, ödülü kap. Evet Yusuf'cum buyur. Senin sorun şöyle. İslam'ın ikinci halifesi kimdir?
Hazreti Ömer.
Güzel. İstediğin bir balonu patlat. Tamam. Bakalım ne ödül çıkacak.
Diyanet Dergisi.
Güzel. Alalım dergimizi. Evet Yusuf'cum, Diyanet dergini güle güle oku.
Allah razı olsun hocam.
Evet Ahmet, en çok hadis rivayet eden sahabe.
Ebu Hureyre hocam.
Güzel. Patlat istediğin birini. Evet, ödülün bakalım ney?
Evet hocam. elli T L hocam.
Bravo. Ver bakalım. Güzel. Güle güle harca.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun hocam.
Evet Miraç Efendi, sana da şu soruyu soralım. Müslümanların ilk kıblesi neresi?
Mescid-i Aksa.
Güzel. İstediğini patlat. Aç bakalım ödülünü görelim.
Tesbih.
Tesbih. Alalım tesbihimizi. Bol bol zikir çek. Evet Abdurrahman. Şaban ayının on beşinci gecesinde idrak edeceğimiz kandil.
Berat Kandili.
Güzel. Patlat bakalım ödülünü görelim. Ne çıktı bakalım.
Taki.
Güzel. Alalım takkemizi. Sana üç tane takke verelim. Bol bol takıp müezzinlik yaparsın.
Allah razı olsun.
Haydi bakalım. Evet, gençlerle yarışmalarımız devam edecek.